Şuna inanıyoruz ki hikmeti ilahi olarak insanlar bunu anlayacaklar. Kalplerine bu ilham gelecek, kalplerine aşk verilecek. İnsanlar İslam'ın gelmesi için, adaletin gelmesi için ve az önce bahsetmiş olduğumuz iyilikler, güzellikler gelmesi için bize gelmekten başka bir çare bulamayacak. Ve geldikleri vakitte evet diyecekler, gerçekten biz aradığımızı bulduk. Yüzyıllar boyunca oyalanmışız. Oyalanmışız. Boşa zaman harcamışız diyecekler. Ama bunun da telafisi olacak inşallah. Hızlı bir şekilde fütuhat hareketlerine girişeceğiz. Sadece Filistin üzerine değil, dünyanın pek çok yerine İslam'ı ulaştıracağız. İnsanlara İslam'ı tebliğ edeceğiz ve insanlar gönüllü olarak bunu kabul edecekler inşallah.